Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz hep yerinde olsun. Hep sağlıklı, sıhhatli olalım arkadaşlar. Temennim o. Hoş geldiniz Nagihan Hanım mutfağına değerli takipçilerim. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Kızım beni oradan güldürüyor. Videolarımın sonuna kadar izler, bana abone olursanız, bol bol YouTube'dan yorum yazarsanız, paylaşımlar yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok sevinirim. Gerçekten e, ihtiyacım var bu yorumlara, paylaşımlara. Arkadaşlar ben bir anne çorbası yapacağım. Belki duymuştursunuz, vardır. Ee, artık sosyal medyada da çok çıkıyor ama benim çocukluğum bunu yiyerek geçti. Annem dur bakalım dur bakalım der. beş dakikada size bir çorba yapacağım der. Böyle hasta olanı bile yatağından kaldıracak bir çorba. Hiçbir şey yapmayın, bunu yapın, yiyin. İnanın zıp gibi kalkarsınız arkadaşlar. Ne yapacağım size? Uymak çorbası yapacağım. Malzemelerim ne arkadaşlar? Burada bir su bardağından fazla unum, bir tane yumurtam, bir su bardağı domatesim ama bu benim yazdan konserve yaz domatesim rendelenmiş. Siz isterseniz salça da koyabilirsiniz ya da domates rendeleyerek yapabilirsiniz. Ee, Nagihan'ın gene olmazsa olmaz iki diş sarımsağı. İçine de ben biraz iki tane kırmızı acı biber koyacağım arkadaşlar. Bu sizin arzunuza kalmış. İster koyun, koyun, ister koymayın. Ee, arkadaşlar burada da tencerem, kaşığım. <laughs> Ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle sıvı yağımı alıyorum. Güzelce arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şöyle domatesimi içine koydum. Bunu biraz kavuracağım. Domatesim kavruldu. Şimdi böyle domatesin üzerine arkadaşlar, benim bu yazdan demiştim ya. Siz hiç yoksa domatesiniz salçayla da yapabilirsiniz. Renk verebilirsiniz yani. Şöyle bir taşım suyunu koyacağım. Kaynayacak. Kaynarken öbür işlemi göstereceğim ve su arttırma işlemini de o zaman daha yapacağız arkadaşlar.
Su sıcak olacak değil mi?
Evet, su sıcak koyacaksın. Ka- koyacağız. Kaynamaya geçecek zaten şimdi. Canlarım, uymağını yapıyorum şimdi, bakın. Akını yine alıyoruz bir kıyıya. Ay mübarek ya. Sade bunda sarısını kullanacağız arkadaşlar. Böyle akını ben buraya alıyorum. Şimdi kabuğu gelir diye ayrı bir tabağa aldım, bunun içine gelir diye. O yüzden o kabuğu, yumurta kabuğundan felaket korkuyorum. Biraz bana müsaade et kızım. Bakın suyum kaynıyor burada. Ne yapıyorum şimdi? Bundan da böyle bir taşım buna böyle alıyorum.
Böyle bunu topak topak un yapacağım. Tabii bu su aşamasını koyacağım. Şimdi biraz yumurtanın üstüne koymadım ki sıcak ya, pişirmeyeyim diye. Böyle dağıttırmak amaçlı. Gene böyle. Gene böyle. Öf, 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 yandım. Bakın topak yaptırıyorum arkadaşlar. Yani bu e, şey gibi olmayacak. Böyle parça parça olacak arkadaşlar. Bunu ne yapacağım şimdi? Biraz daha istiyor su. Çok da koymayalım. Limelenecek zaten. Bunun özelliği bu arkadaşlar. Böyle bu hamur hamur olacak içinde. O böyle yerken sizin ağzınıza gelecek. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ne yapıyorum? Çorbamın içine, sen şuradan bana kızım kepçeyi çekebilir misin? Koyuyorum. Evet. Şimdi hemen böyle karıştırayım ki bakın önemli olan bunun topakları. Sol el, sol elle iş yapmaya uğraşıyorum arkadaşlar.
Çünkü diğer eli hamurlu, dokunmuyor kaşığa <laughs> kesinlikle.
Bakın arkadaşlar böyle bunun içinde bu hamurlar böyle olacak. Ay büyük oldu, küçük oldu, bunun hiç önemli değil arkadaşlar. Bu böyle olacak. Açayım. Bunun özelliği bu. Bu uymak çorbası. Bu uyunuyor işte. Hamurlar bunun içinde böyle. Büyüklü, küçüklü. Bu çorbanın özelliği bu. Şimdi buna ben biraz daha ilave su katacağım arkadaşlar. Sonra öbür aşamaya geçeceğiz. Bakın. Uymak dediğimiz bu hamurlar içinde bakın. Ama inanın insan böyle o kadar hoş geliyor ki ağzına lezzetli geliyor. Bilmiyorum. Ben hamur türlü bir tatlı kaşığına yakında tuz size kalmış zaten tuz olayı. Bakın böyle şimdi bunlar pişiyor. Bunları isterseniz çok büyük gelirse küçük daha yapabilirsiniz. Ben seviyorum. Hamur tür şeylerini çok sevdiğim için şimdi <laughs> bana yani büyüklüğü bile çok rahatsız edici olmuyor. Gene de bakın sonra da burada zaten demiştim ya biraz sıvı yağımla şimdi ay, öbürü yanmadı.
Sıvı yağımla tereyağım var. Bunları şimdi onun içinde soteleyeceğim, kavuracağım. Buna katıklayacağım yani terbiye edeceğim. Sarımsağım kavruldu. Tereyağım da böyle, biberim de kavruldu. Bakın arkadaşlar, bunu da böyle kıvamlı. İşte bu yaptığınız una göre, şeyine göre böyle biraz limenecek. Zaten kepçenizde de anlarsınız bunun kıvamını. Bu bundan fazla su istemez. Dumduru olur. Bakın bu da oldu. Ay. Böyle buna. Bak. Çok güzel arkadaşlar. Hem acılı acılı, acılı sevenler için harika. Ha, sevmiyorsanız koymayın arkadaşlar. Sarımsak da sevmiyorsanız koymayın. Bu şekil yapın. Yani o sizin arzunuza kalmış. Sade yumurtayı da topaklandırın suyunla, sıcak suyunla güzelce. Benim anne yadigarı çocukluğumla içerek büyüdüğüm uyumak çorbam. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. İnanın. Sıcak sıcak yapın için. Bu çorba çok beklemez. Hasta çorbası bu. Böyle insanın içini açar arkadaşlar. Hani e, malzeme de yok. Eskilerin garibanlık deriz ya. Unlardan neler çıkartıyorlar deriz ya. Bakın bir unla bir yumurtayla çorba çıkartıyor. Kayınvalidemin bir lafı vardır. Bir yumurtayla ben neler çıkartırım. Akınla ayrı bir şey yaparım, sarısıyla ayrı bir şey yaparım derdi rahmetli. İkisi de annem de kayınvalidem de rahmetli oldular. Nur içinde yatsınlar. İşte anneciğizim de böyle bize yapar çıkartırdı. Siz arzunuza kalmış acıyla sarımsak. Biz çok seviyoruz. Onun için koydum. Benim e, iftar çorbam bu akşam bu arkadaşlar. E, bize afiyet olsun. Size de hayırlı iftarlar diliyorum. Arkadaşlar bana bol bol yorum yazarsınız. <laughs> Tekrar tekrar her videomda söylüyorum ama <laughs> çekinerek çok sevinirim, çok mutlu olurum paylaşımlar yaparsanız. Sizi buradan böyle kucak dolusu öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.